Arkadaşlar pazara kelek gelmiş.
Tezgaha girer. Haftaya da ufağa geliyor.
Bir tane kaldırabilir miyim? Ha. Evet abi, haftaya da
Bunun küçükleri geliyor.
ilkleri geliyor. Arkadaşlar kelek Kozaklı pazarında yerini almış. Abim diyor ki bizlerde diye pazarlarda her zaman ilkleri
İlk yer bizim tezgahta olur. Ne çıktı? İlk reyona burada girer.
girer değil mi abi?
Tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin, bereket. Üzüm üzüm de güzel yetmiş altmış abim diye tezgah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Evet.
Kolay gelsin. Kiraz elli T L. Üzüm elli T L. Usta pardon. Kabak otuz lira. Salatalık kaç lira abi kahvaltılık salatalık?
Salatalık otuz beş abi.
otuz beş lira. Domates yirmi beş lira.
Domates yirmi beş.
Muz?
Muz mu? Muz elli.
Muz elli. Üzüm elli.
Üzümler elli.
Kiraz?
Kiraz elli.
Kiraz elli. Ha. Limon?
Limon seksen abi.
seksen limon. Kabak otuz lira.
Kabak otuz lira.
Biberlere fiyat koymam.